Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle Ben on oynuyoruz. Bugün tabi part beş bu. Evet, tabi her gibi videoda bunlar çıkmazsa olmaz. Amına koduklarım hiç durmuyor. Sesi çık kötü çıkıyor lan. Bir de kaç gün oldu video çekmeyeli. Biraz da çekelim dedim. O yüzden şey, şimdi telefonu yeni aldım ya. O yüzden her şey yeni hallediyor. Ee, o yüzden şey, şimdilik Şimdilik daha devam edeceğiz. Şu anda bu part altısı. Ben daha hesap duruyor. Alacağım o telefondan birazdan. Aldıktan sonra da şöyle bir çekim video dedim zaten. Zaten direkt aktaracağım o videoyu. Biraz da internet kapattım kimseye rahatsız etmesin diye. Bir sürü mesaj geliyor neyse. Yeni aldım zaten. Telefonu sormaya da gerek yok. Diğer telefonda zaten gördüğünüz gibi zangır zangır, bir de zaten ilk yorumda dizilmiş gelmişti. Ee, galiba bir yorum yapmış. Ya bilmiyorum ama kim yaptıysa teşekkür ederim. Bir de niyeyse artık beğenilerim çok düşük olmaya başladı. Hadi lan Baykuş Krallığı ailesi. Biliyor musunuz lan? Ne güzel otuz dört otuz beş beğeni geliyordu. Şimdi böyle mi oldu lan? Ama neyse. Zaten şimdi şey yapayım. O yengeç bölümünü bitirdim. E zaten direkt video çekeyim, halledeyim dedim. Direkt durmadan başlattım. O yüzden size şimdilik şöyle yeni telefonum olsun diye hayırlı olsun yazarsınız diye düşünüyorum. Çünkü yeni telefonum bu. Yenisini aldım yani. Diğerisinde zangır zangır ediyordu ama biraz şey kasıyordu. O yüzdense bunda kasmıyor fazla. Fazla kasmıyor bunda. Şöyle ama çok fazla biraz ses de gelebiliyor. Ama yine de halledeceğiz hepsini. Yani devam edebiliriz. Ben dedim herkes video çekiyor, bugün de ben de çekeyim dedim. Ya ne yapayım işte. Fazla okullar da açılıyor. Herkese bol şans. Tabii de tabii geçtik, bitirdik ve görüşürüz ve bay bay.